Telefonda sürpriz bir isim olduğunu söylüyor yönetmen arkadaşım.
Hadi be ya. Hayda buyurun.
Nihat Doğan telefonun diğer ucunda.
Merhaba.
Alo, iyi akşamlar.
Nihat Doğan. İyi akşamlar Nihat Bey.
Eyvallah, kolay gelsin. İyi programlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olun. Şimdi televizyon kanallarında gördüm. Pascal kardeşim şu anda yayında, onu gördüm. Çevirebiliyorsanız çevirin oradaki arkadaş.
Çevirelim evet Fatih. Yardımcı olalım Nihat Bey'e.
Evet. Üç günlük dünya dedim. Yani Pascal kardeşimle ben barışmak istiyorum.
Il veut faire la paix avec toi.
Barış çubuğu uzatıyorum yani.
Il t'allonge sa main pour faire la paix avec toi.
Dis-lui que moi, ce qui s'est passé sur l'île, ça reste sur l'île. Voilà, on n'est plus sur l'île.
Yani Survivor'daki olanlar orada kaldı. Yani orada kaldı yani. Artık bir barışmamak için bir neden yok.
Eyvallah.
Sanırım Nihat Bey
Zaten ben Pascal kardeşimi ilk zamanlarda orada da söylüyordum. Çok seviyordum. Çok can ciğer arkadaştık zaten.
Depuis le début, il t'a toujours aimé, il t'aime bien.
Sonra onun aklını çeldiler falan bazı arkadaşlar. İnsanlık hali normaldir. Ama ben yine onu affettim.
Et c'est là-bas, dans ce contexte, dans l'île, bon, il s'est passé des choses que je voulais pas forcément.
Gerçekten ben Pascal'ı seviyorum. Yani gerçekten seviyorum yani. Sağ olsun. O da beni, onun da beni sevdiğini biliyorum. Onu da biliyorum.
Et il sait que toi aussi tu l'aimes aussi.
Onun için yani üç günlük dünya vallahi gözüm açık gitmesin. Pascal'la bir barışayım dedim, bir konuşayım dedim sizin vasıtanızla.
Et il veut pas que ça se termine comme ça, il veut faire la paix avec toi.
teşekkür ederiz. Bu arada arkadaşımız da çeviriyor.
Là, tu peux lui demander que la dernière fois qu'il m'a vu, c'était quand?
Evet.
Nihat Bey, en son ne zaman karşılaştınız Pascal'la?
En son ya, tam olarak hatırlayamıyorum onu da.
Il se rappelle pas, il se rappelle plus très bien.
Non, mais il y a combien de temps? Un mois, 2 mois?
Ya, ne kadar bir zaman oldu? Bir ay, iki ay.
Yani şu anda vallahi kafam yerinde değil. Tam olarak onu hatırlamıyorum. Bir, iki fark etmez.
Il a pas toute sa tête en ce moment, donc il se rappelle plus très bien.
Öyle bir şey olması lazım yani.
Ok.
Bunu neden sorduk?
Pourquoi tu as demandé cette question?
En son ne zaman karşılaştığımızı.
Non, non, juste comme ça, parce que moi, je me rappelle.
Öylesine sordu.
Je me rappelle la dernière fois que je l'ai vu.
Bizim aracılığımızla da belki de şu buzlar erimiştir.
Kendisi
Nihat Bey bizi teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için bu anlamda. Belki de Pascal Nouma için de sürpriz oldu sizin zeytin dalı uzatmanız.
Evet, yani şimdi barışmak için azmetmek lazım. Azmetmeyen gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez.
Onun için de diyorum ki I love you Pascal.
I love you Pascal.
Hmm?
He say I love you Pascal.
Il dit qu'il n'y a pas de raison pour faut s'excuser, il y a pas de, ça sert à rien de rester en guerre et il dit I love you Pascal.
Mais moi, c'est ce que j'ai dit. J'ai dit que moi, ce qui s'est passé sur l'île reste sur l'île. Maintenant, on est à Istanbul, on a une vraie vie. Donc voilà, moi, c'est terminé, quoi.
Yani dediği gibi yani adadaki olan, yani Survivor'daki olan
Il n'y a pas de souci.
Adada olan adada kaldı diyor yani.
orada kaldı ve burada hayatımıza devam ediyoruz.
Teksas'ta olan Teksas'ta kaldı gibi bir şey oldu yani.
Evet.
<laughs>
Evet, yani I love you Pascal'ı da çevirmemize gerek yok tabii. Yani o kadar biliyor.
Tabii biliyor, evet.
Tu
Peki,
Ya o kadar da değil.
sais déjà tout ça quoi. Bon, il y a pas de...
Ouais, mais moi, de toute façon, il n'y a pas de souci, moi.
Bir sorun yok yani.
Benim problem yok ben. No problem.
Eyvallah, tamam.
Evet.
evet.
Eski problem şimdi Türkiye'de beraber no problem yok.
Nasıl dünya insanı olduğunu da görmüş olduk. Pascal telefonun ucundaki İsmail Baki Tuncay'dı.
Hı?
Aslında Nihat Doğan değildi. <laughs> Bizim sana küçük bir şakamız.
Ay. Tu sais pourquoi?
Pourquoi tu l'as ressenti?
Mais non, parce que je lui ai dit la dernière fois qu'on s'est vu, c'était quand?
Aa.
Il n'a pas pu me répondre. Donc je savais très bien que c'était une arnaque.
Pascal, merci.
Çevirelim burayı. Bir dakika
Merci.
Bir dakika, bir dakika.
İsmail Bey, bir dakika. Burayı bir çevirsin Fatih arkadaşımız.
Bunun farkına geldi çünkü en son zaman ne zaman görüştüğümüzü sormuş ve bunu bilemedi. Ki demek ki bir orada yani hatırlaması gerekiyordu yani.
Ama biz şakalayacağız derken şakalandık mı yani?
Galiba.
Bu dakikalarda döndürmeyin Pascal'ı, yapmayın çocuklar, 2 oldu.
Non mais
<laughs> İki oldu.
parce que regarde,
O kadar söyledim, Pascal attı, 2 oldu.
quand tu dis à une personne, quand tu dis à une personne, la dernière fois qu'on s'est vu, c'était quand?
Teşekkürler Pascal.
Et qui te dit j'ai plus toute ma tête.
Ha.
Et tu sais que quand tu vois pas une personne pendant 4 mois et que tu la vois, tu sais très bien que c'est il y a 2 semaines, 3 semaines. Et je l'ai croisé. Et il n'a pas pu me répondre. Donc je savais très bien que c'était une arnaque.
Sorduğu soruya cevap veremediği için yani 4-5 aydan beri görüşmediler.
Çevirelim hemen.
Yani bir kişi 4-5 ay görmezseniz en son gördüğünüz zaman hatırlarsınız.
Hı hı.
Onu da cevap veremedi. Yok aklım başımda değil diye.
Ya onu da ben nereden bileyim canım, ne zaman görüştüler.
Oradan şüphelendim.
İsmail Bey gördünüz mü?
İşte onu bilmediğimiz için tabii o şekilde yakalanıyorsun ama nereden bilelim yani.
Keşke onu da bilseymişiz acaba o <laughs> işe yarayabilirmiş.
Onu da keşke öğrenseydik, ne bileyim. <laughs>
Bilemedik. Ne yapalım artık kendi
Peki.
Non mais il l'imite
kendimize yani.
Peki iyi
très bien.
Çok
programlar size.
Çok teşekkür ediyorum.
iyi taklit ediyor bu arada.
Evet, bu arada size
Eyvallah, sağ olsun. Ben Pascal'ı canı gönülden seviyorum, kucaklıyorum. Eyvallah. Hoşça kal.
çok teşekkür ediyoruz İsmail Bey.
Allah Allah.
Taklit yeteneğinizi de bir kez daha Pascal Nouma altını çizmiş oldu. Çok teşekkürler, renk kattınız programımıza.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler.